Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Deniz Ethem Dalbay. Türkiye'nin en prestijli yayınlarından biri olan orijinal yayınlarının 9. sınıf Matematik Soru Bankası kitabının en güncel versiyonu olan 2023 baskısının video çözümlerine beraber olacağız. Bizler siz öğrencilerimiz için gerçekten çok çaba sarf ediyoruz. Sizler de değerli yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşırsanız bizleri mutlu edersiniz arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan birinci bölüm olan mantık konusunun ilk testiyle başlayalım efendim. Evet, ilk sorumuzda hangisi bir önermedir diye soruyor arkadaşlar bize. Şimdi önermenin ne olduğunu kısaca bir söyleyelim. Önerme herkes tarafından doğru ya da herkes tarafından yanlış denilebilen cümlelere denir arkadaşlar. Mesela burada fındıklı kek sever misiniz? Bu bir soru cümlesi. Soru cümleleri bir önerme değildir. Çünkü insanlar bunun, yani herkes buna evet diyemez, herkes hayır diyemez. Öyle yorgunum ki. Yine aynı şekilde evet ya da hayır denilemeyecek bir şey. Matematik en sevilen derstir. Bu öznel bir şey, göreceli bir şey. Bana göre öyledir, sana göre değildir. Dolayısıyla bu da bir önerme değil. Bugün sinemaya gidelim. İşte kafamda bir düşünce var. Onu yanımdaki arkadaşıma aktarıyorum. Dolayısıyla bu da bir önerme değildir. 2. En küçük asal sayıdır. Bu bir önermedir arkadaşlar. Herkes buna evet diyebilir. Dolayısıyla aynı zamanda doğru da bir önermedir. Yani ifade hem önerme aynı zamanda söylediği şey de doğru olduğu için biz buna doğru önerme de diyeceğiz ileride. Bize hangisi önermedir diye soruyordu. Dolayısıyla ilk sorumuzun cevabı Edirne olacak. Evet, ikinci sorudayız. Burada da yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi bir önermedir diye soruyor. İfadeleri okuyalım. Bir yıl 365 gündür. Herkes buna evet diyebilir. Dolayısıyla bu bir önerme arkadaşlar. İkinci öncülümüzde en büyük asal rakam 9'dur diyor. Bir kere asal rakamları bir hatırlayalım. 2, 3, 5 ve 7. En büyük asal rakamımız bizim 7 olması gerekiyor. Burada 9 demiş. Yani normalde yanlış bir ifade. Ama tabii herkes buna yanlış diyebilir. Dolayısıyla bu da bir önerme. Yani söylediği şey yanlış bile olsa bir önermedir arkadaşlar. Yanlış önermedir ama bir önermedir. Buraya baktığımızda 3. öncülümüzde 7 ile 3'ü toplarsam 10 yapar. 10 küçüktür 9 diyor. Bu da yanlış bir ifade. Herkes buna yanlış diyebilir. Dolayısıyla göreceli bir şey olmadığı için bu da bir önerme. Çıkıp biraz dolaşalım bir önerme değildir. Çünkü öznel bir şey. Yarın okula gidecek misin? Soru cümlesidir. Önerme değildir. Dolayısıyla arkadaşlar kaç tanesi? 1, 2, 3 tanesi bizim için bir önerme olacak.
Üçüncü sorumuzdayız. Hangisi bir önerme belirtmez diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi A şıkkında bir hafta 8 gündür diyor. Normalde yanlış bir ifade ama sonuçta bir önerme, bir hüküm söz konusu. Herkes buna yanlış diyebilir. Bu bir önerme. B şıkkına baktığımızda Türkiye 7 bölgeden oluşur. Önerme. Herkes evet diyebilir. En küçük rakam 0'dır. Önerme. Ne güzel tesadüf. Arkadaşlar bu bir önerme değildir. Çünkü yani evet mi cümlenin sonu, cümlenin cevabı, hayır mı bilemiyorum. Evet mi bilemiyorum. Dolayısıyla bu bir önerme değildir. E şıkkına baktığımızda burada bir matematiksel bir denklem var. Bu denklemi çözeriz. Bakın yanlış da çıkabilir. Yani yanlış çıkarsa da yanlış önerme diyeceğiz ama önerme olur. Bununla bunu çarptığımızda 12 eksi 1 artı 5 kere 2 10 eşittir 19 diyor. Çözdüğümüzde burası 22, 21 eşittir 19 çıkar. Evet yanlış. Sorun değil. Yanlış da olsa bir önermedir. Yanlış önermedir arkadaşlar. Ama Denizli şıkkı bir önerme değildir. Şimdi dördüncü soruya gelelim. Ali annesiyle konuşuyor. Burada da kurduğu cümlelerin arasında hangileri önermedir diye soruyor bize. Ali'nin kurduğu cümlelerin içerisinde önerme olanlarının altını çizelim. Bakın ev site içerisindedir. Bir önerme arkadaşlar. Çünkü bir nesnellik söz konusu. Yani Ali'ye göre değişen bir şey yok ya da annesine göre. 95 metrekare alana sahiptir. Keza bu da öyle. 3 odası bir salonu vardır. Yine bu da bir önerme. Otoparklıdır bir önerme. Yeşil alanı oldukça geniştir. Arkadaşlar bu bir önerme değil. Çünkü mesela ne kadar geniş? Yani bana göre genişlik sana göre genişlik değişebilir. Bana göre yeşil alan 10 metrekare olunca yeterlidir ama bir başkasına göre 75 metrekare olunca yeterlidir. Dolayısıyla burada bir öznellik söz konusu. Ali'nin bu kendi düşüncesi. O yüzden bu bir önerme değildir. Metro ve metrobüse yürüme mesafesinde. Bu da bir öznellik söz konusu burada da bir arkadaşlar. Çünkü Ali'ye göre yürüme mesafesi bana göre yürüme mesafesi olmayabilir. Dolayısıyla Ali'nin kurduğu cümlelerden altın çizdiklerimiz 1, 2, şurası 3, 4 tanesi bizim için önerme olacak. Diğerleri değil arkadaşlar. Cevap Denizli. Hangisi bir doğru önermedir diyor soruyor arkadaşlar. Yani sadece önerme olması yetmeyecek. Ayrıca söylediği şey de doğru olacak. İki tane tek sayının toplamı yine bir tek sayıdır diyor. Bakın iki tane tek sayı aldım. Bunları toplayınca bir çift sayı elde ediyorum. Dolayısıyla bu yanlış bir yargı.
Dolayısıyla bu yanlış bir önerme. En küçük iki basamaklı negatif tam sayı eksi 10'dur diyor. Sayı doğrusunda göstereyim isterseniz bunu. Burası 0, burası eksi 10, burası eksi 99. Biliyorsunuz sayı doğrusunda sayılar sağa gittikçe büyür, sola gittikçe küçülür. Şimdi iki basamaklı olan negatif tam sayılar bunlar. Bunların en küçüğü de eksi 99 olması gerekiyor. Ama bu eksi 10 dediği için burada da yanlış bir yargı söz konusu. Dolayısıyla bu bir yanlış önerme. En küçük rakam 1. Bu da yanlış bir önerme. Çünkü en küçük rakam 0 arkadaşlar. Şimdi 5 sayısı, şurada bir denklem var. Bu denklemin çözüm kümesinin bir elemanıdır diyor. Gerçekten böyle mi? 5'i bu x yerine koyacağız. Sonuç 2 çıkıyorsa bizim için bir doğru önerme olacak. Şimdi 5'i buraya koyduğunuzda 5 kere 3 15. 15'ten 10'u çıkardığımızda 5 kalıyor. Bu demiş ki 2 kalıyor. Dolayısıyla bu da bir yanlış önerme. Şimdi E şıkkına baktığımızda 20'den küçük 8 tane asal sayı vardır. Arkadaşlar 20'den küçük asal sayılar bir yazalım. Asal sayılar 2'den başlar biliyorsunuz. 2, 3, 5, 7, 11, yani hem kendisine hem 1'e bölünebilen, başka da hiçbir sayıya tam bölünemeyen doğal sayılar arkadaşlar. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç tane demiş? 8 tane demiş. Evet, bu bir doğru önerme. Cevabımız Edirne olacak. Efendim kısa bir hatırlatma yapayım yine. Biz önermeleri genelde P, Q, R diye harflerle gösteririz arkadaşlar. Önerme doğru bir önerme ise 1'e denk deriz. Değilse 0'a denk deriz. 1 ya da 0 dışında başka bir şey olamaz önermeler. Şimdi bu önermelere bakalım. P önermesi diyor ki 3, 2 daha 5'ten farklı yapar diyor. Hayır, 3, 2 daha 5 yapar. Dolayısıyla P'nin doğruluk değeri bizim için 0 arkadaşlar. Çünkü yanlış bir önerme. Q'ya bakalım. 7, 3 daha 10 yaptı. 8, 4 daha 12 yaptı. Evet, 12 10'dan daha büyük. Dolayısıyla bu da büyük demiş zaten. Doğru önerme. Kare bir dikdörtgendir diyor. Arkadaşlar kare bir dikdörtgendir. Yani her kare bir dikdörtgendir. Doğru bir ifade. Dolayısıyla R de 1. Dikkat edin ama her dikdörtgen bir kare değildir. Her kare bir dikdörtgendir. Dolayısıyla doğruluk değerlerine bakacak olursak P 0 olacak. Q ile R de 1 olacak. Cevabımız Adana. Bu soruya başlamadan önce şu D şıkkında R üssü var. Bunun ne olduğunu kısaca bir açıklayayım size arkadaşlar. Mesela bir tane önerme düşünelim. T önermesi. T önermesi eğer doğru bir önerme ise 1'e denktir.
T üssü de T'nin değili demek. Yani sıfırdır arkadaşlar. Eğer T önermesi 0 olsaydı değili 1 olacaktı. Ya 1 ya 0 olacak. Kendisi 1 ise değili 0. Kendisi 0 ise değili 1. Şimdi burada PQRS önermelerinin doğruluk değerlerine bir bakalım. 4 5'ten farklıdır diyor. Evet doğru. 7 11'den küçüktür diyor. Doğru. 9 tane rakam vardır diyor. O 0 ile beraber 10 tane rakam var. Bu yanlış. İzmir Ege bölgesindedir. Evet, Ege bölgesindedir. Doğru. Şimdi A şıkkına baktığımızda PS'ye denktir diyor. P burada, S burada, X de 1. Evet doğru. Q ile R birbirine denktir diyor. Q ile R birbirine denk değil. Biri 1, biri 0. Bu yanlış cevap arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. P ile Q birbirine denk. 1, 1. Doğru. Q ile S birbirine denk. 1, 1. Doğru. S ile bakın S 1. R'nin değili birbirine denk. R normalde 0. R'nin değili 1 olacak. Evet bu da doğru. Cevabımız Bursa. Yukarıda verilen önermelerden hangisinin değili aşağıda yanlış yazılmıştır? Şimdi önermelere bakıyoruz. Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur. Bunun değili Türkiye'nin başkenti İstanbul değildir olacak arkadaşlar. Baktığımızda evet başkenti İstanbul değildir. Doğru yazılmış. 1 dakika 60 saniyedir diyor. Saniye değildir olacak. Tersi. 60 saniye değildir. Evet doğru yazılmış. 5 4 daha büyüktür diyor 9'dan. Yanlış veya doğru olduğuna bakmayın. Bunun değili şöyle olacak arkadaşlar. 5 4 daha büyük demeyecek de küçük eşit diyecek. Tam tersini söylemesi gerekiyor. Baktığımızda evet bu da doğru. 0, 2, 4, 6, 8 çift rakamlardır diyor. Değili çift rakamlar değildir olacak. Aynı yine bunları yazacak. Çift rakam değildir yazması lazım. Baktığımızda 1, 3, 5, 7, 9 tek rakamlardır demiş. Bu arkadaşlar farklı bir önerme. S önermesinin değili değil. Bu bambaşka yeni bir önerme. Bu önerme yanlış yazılmış. T'ye baktığımızda bakın bu S ile birbirine benziyor. Eksi 4 küçük eşit diyordu. Artık büyüktür olacak. Eksi 2 artı 3'ten. Önermeyi değiştirmeden sadece değilini aldığımızda Edirne'de doğru çıkıyor. Ama Denizli şıkkı bizim için yanlış yazılmış bir önerme arkadaşlar. Tabii 9. soruyu öncelikle bir yorumlamanız lazım. Şimdi bir önermenin değilinin 0 olduğunu söylüyor burada. Demek ki önerme 1 olması lazım. Yani hangisinin değilinin doğruluk değeri 0'dır demek, hangisinin doğruluk değeri 1'dir demek. Yani biz doğru bir önerme arıyoruz şıklarda. 1 yıl 54 hafta yanlış bir önerme, 52 hafta olacak. 2 ile 3'ü çarparsam 6 yapar. Küçüktür 5'ten diyor, yanlış bir önerme. En küçük asal sayı 1. Yanlış bir önerme, en küçük asal sayı 2.
1 saat 90 dakika yanlış bir önerme arkadaşlar. 60 dakika olacak. 2. Çift olan tek asal sayıdır. Buradaki tek ikiye bölündüğünde bir kalanını veriyor anlamında değil. Yani bir tane asal sayı vardır çift, o da 2'dir diyor burada. Evet, bu bir doğru. 2'den büyük olan asal sayıların hepsi tektir arkadaşlar. Dolayısıyla değilinin doğruluk değerinin 0 olduğu A şıkkı olacak. Burada ABCD'yi bulmamız gerekiyor. Bakın bu satıra baktığımızda bu satırda P1 arkadaşlar. P'nin değili de 0 olacak. Bu satıra göre düşünüyorsunuz. İkinci satıra baktığımızda Q'nun değili. İkinci satırda Q1 olduğuna göre Q'nun değili de 0 olacak. Üçüncü satıra baktığımızda üçüncü satırda P0, P'nin değili 1 olmalı. Dördüncü satırda Q1, Q'nun değili de 0 olacak. Yani A, B, C, D 0, 1, 0, 0 doğru cevabımız. O da Bursa. Sırasıyla doğruluk değerlerini vermişler. Yani P1, Q0, R0, S1. Arkadaşlar şıkları kontrol etmemiz gerekiyor. Bakıyoruz A şıkkına P1. S'nin değili. S normalde 1'de değili 0 olacak. Bunlar birbirine denk değil. Yanlış bir ifade bu. PS'den farklıdır diyor. P1, S1 x'i aynı. Dolayısıyla bu da yanlış. S ile R birbirine eşittir diyor. S1, R0 eşit değil. Yanlış. Şimdi R0, P normalde 1, P'nin değili de 0 olacak arkadaşlar. Bu 0 0'a denktir. Dolayısıyla Denizli doğru. Q'nun değili 1 yapıyor. P 1 yapıyor. Bunlar da birbirine denk. Bu farklı demiş. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar P sıfırdan farklı demiş. O zaman geriye bir tane ihtimal kalıyor. P1'e denk. Neden? Çünkü bir önerme ya 0 olur ya 1 olur. 0 olmadığına göre mecburen 1. Şöyle bir bakalım. R de belli burada. R de 1. Şimdi Q R'den farklı demiş. R 1 olduğuna göre burasının 1 olduğunu biliyoruz. Demek ki farklı olacağına göre Q da mecburen 0 olacak. Q'yu da bulduk. Q'nun 0 olduğunu zaten bulmuştuk. S Q'dan farklı diyor. Geriye bir tek ihtimal kalıyor. 0'dan farklıysa mecburen 1. Şimdi burada hangisi doğrudur demiş. A şıkkına bakalım. P1, S'nin değili 0. Bunlar denk değil. Yanlış. P ile Q denk mi? Biri 1, biri 0. Hayır değil, yanlış. Arkadaşlar R1, P'nin değili 0. Denk değil, yanlış. S diyor birden farklıdır. Hayır, 1 yanlış. S ile R birbirine denktir diyor. Baktığınızda ikisi de 1. Dolayısıyla doğru.